Yani doktorlar öyle bir şey olsaydı kesin öyle bir tedavi yöntemi de
Yani <laughs> böyle bir tedavi yöntemi ortaya çıkardı. Böyle bir şey yok yani.
uygularlardı yani. Yoksa herkesin tabii ki hastalığına inanıyoruz. Ben Mehmet <laughs> Bey'in kötü bir koca ve kötü bir baba olduğunu düşünüyorum bu anlatılanlara bakılarak, kusura bakmayın. Ama burada yiyenlere çok güzel bir şey söylüyor. Yani kötü kocaysa o zaman ayrılmayı deneyeceksin. Yani o zaman herkes birbirini öldürsün. Kötü, kötü kadın diyelim. Karım çok kötü, öldürsün. İşte öyle yapılanlara da kızmıyor muyuz yani, niye öldürdün diyoruz. O zaman kocam çok kötü, öldürsün. Öyle bir şey yok hayatta.
O zaman suç ve ceza diye bütün kavramları da ortadan kaldırmamız lazım.
Herkes kendi adaletini kendisi sağlasın o zaman denir.
Kendi adaletini vermeye kalkacak o zaman.
Bu arada şimdi muhabirimiz Buse Deviren, Mehmet Aydın'ın kaybolduğu evde ev satılmış. Yeni ev sahipleri de bize sağ olsunlar kapılarını açtılar. Bu evle ilgili de çünkü bir takım iddialar var, konuşacağız. Ben yalnız şunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Ali Toprak'ı hatırlayacaksınız, tam böyle karı koca cinayeti deyince. <coughs> Alime Toprak eşini muz serasında öldürdüğünü yayınımızda itiraf etmişti.
Evet.
Ve şiddete uğradığını, üzerine başka bir kadın getireceğini duyduğu anda da bu cinayeti işlediğini söylemişti. Uzun uğraşlarımız sonucunda. Avukatı Şifa Özdemir duruşma öncesi meşru müdafaa vardır. Bu sebeple müvekkilime beraat verilmesi gerekmektedir savunmasında bulundu. Bugün karar duruşması görülecek ve Alime Toprak'la ilgili de karar belli olacak. İki tane de çocukları var. Bu da çekmiş bir kadındı. Şimdi ben <laughs> ne diyeyim? Bu da çekmiş bir kadındı yani, ne yalan söyleyeyim. Bilemiyorum. Ya bilemiyorum değil aslında, biliyorum. İnşallah beraat eder yani. Şimdi ne şimdi şey yapayım yani. Şimdi lafı da oraya buraya çeviremem, beni biliyorsunuz.
Evet.
İşte iki tane çocuğu var. Ya tamam yapmasaydı da iki çocuğumu da ayırmayın demişti sosyal hizmet, yani sosyal hizmetlere vermeyin, iki çocuğumu ayırmayın, dedesi baksın demişti. Zor işler, bugün karar duruşması görülecek. Ama işte az önce Şevki Hoca'nın da dediği gibi o zaman her şeyi de ortada bırakırsak, ona acıyıp buna şey yapıp o zaman da mahkemelere gerek yok. Herkes birbirini öldürsün, sen bana onu yaptın, ben bunu buna yaptım diye. Ya buradaki kıstas insanların kıstası olduğu için o zaman birisine göre o işte açık saçık giyinmiş oluyor, ötekine göre normal giyinmiş oluyor. Birisine göre o hatalı oluyor, ötekisi hatasız oluyor. Birine göre o aldatmış oluyor. Kadın diyor ki ben aldatmadım. Arkada yani onun kıstasını biz insanlar belirleyemeyiz ki. Herkesin kendi kimliğiyle alakalı bir durum.
Eğer yaşadığımız toplum bir devlet toplumu ise o devlette adaletin olması şart.
İşte adalete bırakmak zorundayız.
Adaletin olmadığı toplum devlet değildir.
Ve o kıstasları da devlet belirlemeli.
Adaletin olduğu toplum ancak devlet statüsündedir.
Ve ondan sonra da hukukun üstünlüğünü kabul eden milletler seviyesine çıkıyoruz. Yani onun için adalet birinci kıstas.
Kıstasları devlet belirleyecek. Evet, onun için.
Bir toplumda adalet varsa devlet var, cumhuriyet var, demokrasi var, her türlü nizam var. Adalet yoksa o toplumda bir klan olarak, bir aşiret olarak yaşama durumu vardır. Herkes kendi adaletini kendisi yerine getirir. İşte o zaman da devletten bahsedilemez.
Bunu da kabul etmemiz mümkün değil. Evet.
Kanunlardan bahsedilemez.
Şimdi ben önce size bir kuyuları izletmek istiyorum.
Evet.
Çünkü Mehmet Aydın kaybolduktan sonra, yani çok açık söyleyelim. Burada zaten hani köyü temsilen, çok da kalabalık bir köyden bahsetmiyoruz. Köyü temsilen hani ailenin yakın olduğu kişiler var. Görgü şahidi, bilgi şahidi kişiler var. Şimdi Mehmet Aydın kaybolduktan sonra herkes diyor ki Mehmet Aydın öldürüldü. Çünkü yaşananlar onlara garip geliyor. Mehmet Aydın evet daha önce de belki gitti birine geldi falan, hani onu bilemiyoruz ama dün siz şöyle bir şey söylediniz. Biz hiç öyle bir şey bilmiyoruz Mehmet'e.
Hayır Müge Hanım, kesinlikle Mehmet Aydın hiçbir zaman evini terk etmedi.
Yalan, yalan Müge Hanım. Yalan söylüyor o. Eline yazmışlar, vermişler onu, okuyor oradan o.
Gidiş son, o gidiş. Ondan sonra hiç olmadı.
Yalan.
Daha evvel de diyor bir ay gelmedi, 3 hafta gelmedi.
Hayır, hayır, hayır. Hayır Müge Hanım, şimdi onun 3 hafta gelmediği söylem şu olabilir. 8-10 yıl önce Yenişarbademli'de ikamet ediyordu.
Ya affedersin, pancar eker koyunu var bunun.
Dur tek tek konuşun isterseniz.
Evet.
Bir siz, bir siz, evet.
8-10 yıl önce Yenişarbademli ilçesi vardır. Orada ikamet ediyordu. Ama köye de haftada bir kez iki kez gelip gidiyordu. Ama ondan sonrasında mümkün değil. Yani işi gereği oraya gidip geliyordu. O da 8-10 yıl öncesinden kaybolmadan.
Yani sizler de biliyorsunuz. Siz de buyurun
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yusuf Bey bir şey söylemek isterseniz.
Bütün köy biliyor.
Biz değil, köyün hepsi biliyor zaten.
Ama Mehmet Bey'in artık bu gidip de geriye dönmediği noktadan itibaren Mehmet Bey öldürüldü diye düşünmüşler. Daha sonra işte oğlunu o tarla civarında, işte mezarlık civarında kuyular da var. Oralarda da görünce herkes demiş ki, ya bunu ben söylemiyorum, bu köylünün dedikodusu. Bunu Gülbahar Hanım ve ailesi de biliyor ki oradan da evlerini barklarını satıp zaten taşınıyorlar. Yani orada da yaşamak istemiyorlar aslında yani bu değil mi, bu bakış açısında evet. Herkesin gözleri onun üzerindeyken, onların üzerindeyken yaşamak da istemiyorlar. Şimdi onlar öldürmüştür, öldürmemiştir demiyorum, bakın yanlış anlaşılmasın. Ben köylünün bakış açısını söylüyorum. Köylü diyor ki bu adam niye gitsin? Gidecek olsa adamın malı mülkü var. O satar evini, arabasını, traktörünü, neyse koyununu, keçisini, ineğini, alır parasını gider. Zaten anladığım kadarıyla şey bir adam değil ki canı istese bunu da yapardı.
Şimdi Müge Hanım zaten bir traktör ve aletler var. Tarım aletleri. Tarım aletlerini apar topar satıyorlar. Traktör Fadime'nin babasının üzerinde. Bunlara da borcu geliyor.
Evet. Yani miras miras diyor ya. Hani bize bura miras için çıktın diyor ya. Biz <coughs> babamın traktörünü, babam bizim mirasımız olan traktörü sattığı zaman bile biz onun hesabını sormadık.
Ya
Hurdacıya satılıyor bu arada.
Yani bizim tarım aletimizi babamın üzerinde ruhsatlı olan aracı sattığına bile biz hesabını sormadık yani.
dün
Nerede bu traktörümüz demedik. Hani biz miras peşine falan düşmedik. Gülbahar Hanım saptırıyor. Artık bu saatten sonra yenge falan demek istemiyorum ona yani.
Dün bana mesaj geldi. Biliyorsunuz benim Şakir var, üniversiteden arkadaşım, buradan tanıyorsunuz. Onunla konuşulmuş. Müge Anlı'daki Mehmet Aydın vakasında eşi ve çocukları traktörü ve ekipmanlarını karısı veya çocukları hurdacı Haşim'e kayıtsız evraksız yarı parasına birkaç yıl önce sattı.
Evet. Evet.
Doğrudur.
Evet. Traktör tarıma diğer şeyleri bilmiyorum Müge Hanım ama kasa deriz biz oraya.
Bak söylüyoruz hayatım.
Dört tekerli ve traktör mirastın.
Dur işte bana sat. Bak bir dakika dur hayatım. Traktörü ve ekipmanlarını karısı ve çocukları hurdacı Haşim'e kayıtsız evraksız yarı parasını birkaç yıl önce sattı.
Evet.
Hatta piyasası 15 bin lirayken 7 bin liraya mı öyle bir paraya sattı.
Doğrudur.
Traktörü Konya'ya, ekipmanlarını Haşim almış. Şimdi hurdacıyla görüştüm. Oğlu Tahsin bir günde satmış. Hatta ben dedim ki keşke ben alaydım. Haşim de aynı gün traktörü Konya'ya sattı. Yarı parasını aldıklarını biliyorum. O zaman yeni çiftçiliğe başlamıştım. Param yoktu, bana denk gelmez diye konuşmuştuk. İyi hatırlıyorum. Biraz biraz önce o hurdacıyı aradım. Hurdacının telefonu. Bu da Şakir Karaağaç'taki gazeteci bir arkadaşmış. Aynı zamanda çiftçilik yapıyormuş. Konuşmuş ve bunu da bana iletmiş. Teşekkür ediyorum hem o arkadaşa hem de Şakir'e. Şimdi tabii orada da insanlar kendi yöreleriyle ilgili bir konu olduğu zaman izliyorlar ve bilgi ulaştırıyorlar. Teşekkür ediyorum. Yani her şey elden alelacele çıkıyor aslında kısacası. Neden? Hanımefendi de diyor ki onun da aslında açıklaması mantıklı. Borçları vardı, kredi borçları vardı. Biz o gidince borçlarla baş başa kaldık. Elimizdekileri satıp o borçları ödemek istedik. Onun da açıklaması var ama yarı parasının satılma hikayesi enteresan. Şimdi isterseniz önce şu kuyulara bir bakalım. Çünkü dediğim gibi Mehmet Bey kaybolduğunda iki ihtimal düşünmüş köylü. Ya gittiler şu 3 tane 4 tane kuyu var onun içine attılar ya da babasının mezarının üstüne gömdüler.
Yayınımız sırasında Mehmet Aydın kaybolduktan sonra oğlunun mezarlık çevresinde görüldüğü gündeme gelmiş ve mezarlık yakınlarındaki kuyulara dikkat çekilmişti.
14 metre Nudro yolunda bir kuyu var. Oradan su çekiyoruz kuyudan pancar sulamak için. Amcam hortumu tutamadın diye yengemi dövdü. Oturduk dedik ki bu kuyu dedi çok derinmiş biliyor musun dedi bana. Bunun içine düşse dedi veya birisi dedi ölse dedi atılsa dedi ölüsü bulunmaz buradan dedi. 14 metre burası dedi.
Mezarlığın oradan dümdüz geldiğimiz zaman bu kuruya varmamız mümkün. Bir insan sığabilecek kadar genişliği var.
Bu bir kuyu, öteki kuyu hangisi? Evet çok.
Daha ileride kalıyormuş Müge Hanım. Oraya da gidiyoruz hemen. Burası Müge Hanım. Diğeriyle çapı hemen hemen aynı. Ancak 15 metre derinliğinde olduğunu Mustan Bey bize söyledi.
Isparta Şarki Karaağaç'a bağlı Çavundur köyünde araştırmalar yapan ekibimiz bahsi geçen iki kuyu dışında bir kuyu daha tespit etti.
Yine aynı yol üzerindeki üçüncü kuyu burası. Bu kuyu da diğerleri kadar derin mi?
Derin. Burası da aynı şekilde 8 ile 10 metre arasında derin.
Bu yoldan gidildiğinde, dümdüz gidildiğinde köye varmak
Aynen köye varız. Aynen köye varabiliriz.
mümkün. 10 metre kadar vardır herhalde.
Yani 8-10 metre var yani. Şimdi küçükken indiğimi biliyorum. Normal koyun düştü. Onu çıkarma için indik aşağıdan bağladık.
Buranın köye mesafesi ne kadar?
Aşağı yukarı 2 kilometre.
Arabayla rahatlıkla gelinebiliyor ama.
Tabii tabii. Arabayla gelinebilir.
Etrafta da herhangi bir yerleşim yeri yok.
Yok, şu anda en yakın yer bizim köy.
İddiaya göre Mehmet Aydın'ın oğlunu köylüleri Mustafa Can'ın vefat eden babası kendisine ait besihaneden görmüştü. Ekibimiz o besihanenin bulunduğu yere de gitti.
Evet.
Babanız bu beshanedeyken mi görmüş?
Evet, babam buradan gördüğü söyleniyor. Normalde buradan her tarafı, bütün kuyuları görebilir yani. O şekilde bir hakimiyeti var bu şeyin, arsanın.
Kuyuya gelip gideni, aynı zamanda hemen arkamızda mezarlık da.
Aynen, aynen. Mezarlıkta zaten 500 metre falan.
Zaten mezarlık, birinci kuyu, ikinci kuyu ve hemen babanızın beshanesinin bu tarafında da üçüncü kuyu kalıyor.
Evet, evet. Evet, üçüncü kuyu var, evet. Anlatılana göre normalde mezarlığa ziyarete geldiğini yani Tahsin Aydın'ın söylemiş yani.
Evet, kuyular burası ve muhabirimiz Buse Demiren de Mehmet Aydın'ın kaybolduğu evde. Buse'cim günaydın.
Günaydın Müge Hanım, iyi yayınlar. Biz 2 sene önce satılan Mehmet Aydın'ın o dönemde yaşadığı evdeyiz şu anda. Ev sahipleri sağ olsunlar açtılar bize evi. Ayrıca köyde konuşulan kuyu ve mezarlık haricinde de evin mutfağında yer alan hemen aşağısına inen bir bölge var. Ben size orayı göstermek istiyorum. Acaba Mehmet Aydın buraya gömülmüş olabilir mi diye köylü konuşmuş. Ben inerek göstereceğim. Kamera arkadaşımdan rica edeceğim göstersin size de.
O kapak üstüne düşmesin.
Böyle bir toprak alan burası.
Kapak düşmesin, dikkat et kızım.
Talha Gül'den rica edeyim göstersin indikten sonra. Burası bir toprak alan Müge Hanım. İçinde hiçbir şey yok. Kullanılmayan bir bölge. Mutfağın hemen alt kısmında yer alıyor. Küçük bir bölge ama kullanılmıyor dediğim gibi kapalı bir alan.
Aman.
Yine kaybolduğu evin mutfağın altında olduğunu söyleyelim.
O dönem buraya işte böyle beton mu atıldı acaba, buraya gömdüler de üzerine beton mu attılar diye de düşünülmüş anladığım kadarıyla köyde. Yani dışarı çıkan gireni görmedikleri için o da düşünülmüş. Şimdi yani köylü niye böyle düşünüyor? Bence Gülbahar Hanım ve çocuklarının da buna cevap vermesi gerekiyor.
Yani.
Şimdi her kocası da evden kaçana sen kocanı mı öldürdün diye köylü üzerine gitmiyor değil mi?
Evet.
Yani o sırada çünkü işler sizler de gidiyorsunuz, gelen var eve, giden var eve. Hamdi Bey devreye giriyor. İşte o jandarma olan kişi geliyor gidiyor. Yani insanların bir dikkatini çeken bir hareketlilik yaşanıyor evde.
Müge Hanım, bu adam evden çıkmadı bir kere.
Hı?
Evin etrafından evden çıkmadı bu adam.
Bir kere dışarıya gitmesi mümkün değil. Ya evin içinde ya evin etrafını kazılması yani bunu.
Kale gibi duvarlar örülüyor.
Kazılmasını araştırması diyorum.
Azılı köpekler bağlanıyor.
Hı?
Bir de
Kale gibi duvarlar örülüyor. Azılı köpekler bağlanıyor. Hani keskin köpekler bağlanıyor.
Evet.
Yani evet bahçesine, evin bahçesinde bunu
Eve kimse girmesin diye.
evet, çok azgın köpekleri vardı Müge Hanım.
Tabii siz gözetlemeye
köylülere söyleyin.
Hayır.
gittiğiniz için size saldırıyorlardır ha.
Hayır, bütün köylü biliyor havlamasından ama haftada bir kez Isparta'dan gelip bu köpekleri doyuruyorlardı. Haftada bir kez.
Ha.
Yani evde yokken köpeğin ne işi var ki o evde?
Bir haftada köpek doyup öyle kalabiliyor mu?
Yani Isparta dediğimiz yer 2 saatlik yol.
Kalabilir. Köpek 7 gün aç kalabilir Müge Hanım.
Ama iyice de azar herhalde. Böyle daha da azar değil, azgınlaşır yani.
Evet.
Daha
Yani çok, evet,
Keskinleşir tabii.
saldırganlaşır daha doğrusu.
evet.
Azar demeyelim de.
Evet.
Siz azgın.
Yani bizim köyümüzün yüz ölçümü çok küçüktür. Ama bütün köy bu havlamaları duyabilir akşam özellikle.
Duyuyor muydunuz?
Duyuyorduk tabii. Bütün köy duyuyordu.
Vereydiniz arada yemek ya, yazık günah ya.
Müge Hanım evine niye yaklaşalım yani şimdi bir iftira atılır bunlar yani 10 parmağında 10 kara bu insanların.
Gerçekten.
Gerçek söylüyorum, sadece tarlamıza gidip gelebiliyorduk.
Dün konuştuğunda biliyorsunuz nasıl konuşuyor. Sen bir sus. Sen ne biliyorsun? Şu harekete bak ya.
Söylediği iftiraların biri büyük para.
Yani istediği şekilde bir insan istediği girdabın içine çekebilecek kapasitede bu insanlar.
Evet, siz o sırada o lafın arasında kaldı da siz borcu için oğlu Tahsin'e demişsiniz ki annenizle mi ödeyeceksiniz bu borcu? Çok terbiyesizce bir laf.
Ben mi demişim Müge Hanım?
Öyle dedi.
Hayır, çok kesinlikle, kesinlikle böyle bir söylemim yok.
Dün Gülbahar Hanım öyle dedi.
Ben şunu söyleyeyim. Ben oğlu Tahsin'le bunu konuştum. Bana dediği ne oldu biliyor musun? Ben borcu ödedim dedi en son. Ben kapıma icra gelinceye kadar borç ödendi zannediyordum.
Dün Gülbahar Hanım öyle dedi. Duymadınız mı?
Hayır, hiç duymadım inan ki.
Ben de bazı şeyleri kaçırmışım Müge Hanım.
Yani şimdi ben <laughs> Müge Hanım
Gerçekten bak bazı şeyleri kaçırmışım.
Bazı şeyleri ben de kaçırıyorum işte böyle herkes aynı anda konuşuyor.
ben o bölgede esnaf mı adamım Müge Hanım? Ben nasıl söylerim bu lafı ya? Ben büyükbaş hayvan ticareti yapıyordum o dönemlerde.
Peki eve devam edelim Buse'cim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.